Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü arıza ürünümüz Renault göstergemiz. Sorunu kontak kapalıyken ya da açıkken bu ibreler yukarıya çıkıyor, geri iniyor. Kendi kendine hareketler yapıyor, çek yapıyor gibi problemler yaratıyor. Müşteri arabayı aldı gitti. Eğer almasaydı gösterecektim zaten nasıl yaptığını. Şimdi söküp tamiratını gerçekleştireceğiz.
Aynısını attı adama. Yolda çektim yaptım.
Arkadaşlar şu şekilde yapıyor. Bakın. Sürekli bu şekilde çek yapıyor. Arkadaşlar göstergemizin tamiratını gerçekleştirdik. Şimdi enerjimizi açıyoruz. Şu anda açık vaziyette bekliyor. CAN hatlarından sinyal gelmediği için şu anda standby'da. Bakın açık şu an enerjisi. Herhangi bir gidip gelme yapmıyor. Yani şu anda gayet normal. Araçtan CAN hattından sinyal geldiği zaman uyanacak. Arkadaşlar tekrardan son bir kez enerji veriyoruz. Evet, gördüğünüz gibi göstergemiz hazırda CAN hattından haberi bekliyor. Gidip gelme yok, gayet normal. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun.